Bir konu bir soru fen bilgisiyle karşınızdayız. K ve L maddelerinin kimyasal tepkimesi sonucu M ve N maddelerinin oluşum grafiği şekildeki gibidir. Hemen biz denklemimizi yazalım. K artı L girenler, M artı N ürünler yani oluşanlar şeklinde yazmış oluyoruz. K maddesinden on iki gram varmış fakat dört gram kaldığını grafikten görebiliyorum. O zaman sekiz gram tepkimeye girmiştir. L maddesi en başta dört gramdı ve tepkime sonunda sıfır gram olmuş. Yani tamamı girmiştir. dört gramı yazmış olduk. Oluşanlara baktığımızda M on gram oluşmuş. N ise iki gram oluşmuş. Girenlerimin toplamı on iki, ürünlerimin toplamı on iki. Kütlenin korunduğunu görebiliyorum. Fakat tepkime sonunda kabın içerisinde hem K hem M hem de N vardır. Neden? Çünkü K'nin on iki gramının sadece sekizi kullanılmış ve dördü kalmıştır diyorum grafiği incelediğimde. O zaman tepkime artanlı bir tepkime olmuştur. Tamamıyla bitmemiştir K maddesi. A seçeneğine baktığımızda K ve L maddeleri birbiriyle etkileşerek özelliklerini kaybetmeden M ve N maddeleri oluşmuştur. Bu cümlede özelliklerini kaybetmeden ifadesi kullanmasa K ve L V M N'ye dönüşmüştür dese doğru kabul edecektim. Ama özelliklerini kaybetmeden demiş. Özelliklerini kaybederler. Yani kimlik değişirler demiştik. O yüzden A seçeneğimiz yanlış oldu. B seçeneği tepkimeye on iki gram K maddesi dört gram L maddesi girmiş. Tepkime sonunda on ve iki oluşmuştur demiş. Güzel. dört L doğru, on M doğru, iki N doğru fakat on iki K değil sekiz gramı girebilmiş. O yüzden B seçeneğim yanlış. Tepkimenin bitmesinin sebebi L maddesinin tamamen tükenmesidir. Güzel. Tepkimeyi M ve N'nin oluşması K ve L ile birlikte olacaktır. L'nin tamamı tükendiğine göre tekrardan tepkime devam etmeyecektir. Bu yüzden C seçeneğimiz doğru seçenek olacaktır diyoruz. K ve L'nin atom yapıları değişerek yeni maddeler olan M ve N oluşmuştur. Atom yapısı değişmiyor. Sadece özelliğini kaybetmiş oluyorlar. O yüzden D seçeneği yanlıştır. Cevabımız C seçeneği diyoruz.